Bugün Metsim Simulator ile cm2150 Cummins beynimizi deneyeceğiz. Ağır vasıta bölümüne tıklıyoruz. Motor kontrol ünitesine giriyoruz. Cihaz bağlantısını kuruyor. Aracımızı seçiyoruz. Temsa MD9 otobüs beyni Euro 4. Soketimizi takıyoruz. Soket numarasına dikkat ediyoruz. Kontağımızı açtık. Sensörler geldi ve marşa basıyoruz. Enjektörlerimizin kaç kere vurduğunu buradan görebiliyoruz. Eğer beynimizde arıza olsaydı arızalı kısım kırmızı yanardı. Birinci enjektöre diyelim ki bir basalım. Burada arızalı kısmın beynin üzerindeki hangi parça olduğunu gösteriyor. Enjektör 1, bu transistöre ait. Ve daha fazla bilgi almak için info butonuna basıyoruz. Beynin dış kısmını, soket kısmını ve beynin iç kısımlarını görüyoruz. Burada hangi parçanın ne işe yaradığını gösteren bir şema var. Ve beynimizin kolaylaştırılmış şema kısmına şema butonuna tıklayarak ulaşabiliriz. Şemamız bu şekilde. Soket numaraları ve parçaları görüyoruz.